Geçen yıl birincisini düzenlediğimiz Oyuncu Beyinler turnuvamıza bir hayli yoğun katılım oldu. Bu yoğun katılıma baktığımız zaman ne kadar doğru bir yolda olduğumuzu görüyoruz aslında. Pandeminin ağır koşulları altında sevgili öğrencilerimiz, velilerimiz ve öğretmenlerimiz çok büyük destekler gösterdiler bize. Bir kez daha huzurlarınızda onlara teşekkür etmek istiyorum. Bu yıl üç aşamadan olacak turnuvamız, güzel vatanımızın her köşesinden katılım olsun diye ilk iki aşamasını online olarak gerçekleştireceğiz. Üçüncü aşamasını ise yüz yüze yapacağız. Üç kategoride yine turnuvamızı birlikte düzenlemiş olacağız. İlkokul, ortaokul ve lise kategorileri. Turnuvalarımıza gün sayıyoruz. Hep beraber bir arada olduğumuz günleri özledik ve sabırsızlıkla bu günleri bekliyoruz. Federasyon olarak gün sayıyoruz. Bu yıl iki büyük turnuva ile hep beraber bir arada olacağız. Oyuncu Beyinler turnuvamız ve Türkiye Akıl ve Zeka Oyunları turnuvası. Şimdiden bu sabırsızlığımızı dile getiriyoruz. Bu turnuvalarda hep beraber bir arada neşe ile, huzur ile bir arada olmayı temenni ediyoruz. Sağlıcakla kalın.